Bir dakika. Abi bu videoyu izlerken ben şahsen hep beraber rezil olarak izleyelim.
Ya.
Bu videoyu çok kötü olduğu için izliyoruz bu arada. Kim bunlar ya?
Merhaba arkadaşlar, İkizler kanalına hepiniz hoş geldiniz.
İkizler kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Bugün çok değişik bir şey yapıp TikTok videolarını sizin gözünüzün önünde canlandıracağız. Nasıl TikTok çekiyoruz?
Ya canlandıracağız derken ee, Oğuz'la biz dedik ki beş altı tane TikTok videomuz var.
TikTok çekeceğiz.
Hazır dedik, insanlar da nasıl çekildiğini öğrensin. Ee, nasıl çekiyoruz ona baksınlar. Basit, en basitinden, en kolayından beş tane video bulduk.
En basit beş tane video bulduk.
Aynen.
Direkt çekebileceğim. Şu an direkt çekeceğiz.
beş tane videoyu da an içeris, an içerisinde kurgulayacağız abi. An içerisinde.
Aynen.
Kimisi ya ben açıkça söyleyeyim.
Bugün evden çıkasım yok.
Ha bak o video da var mesela.
Cuppa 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 cuppa.
O videoyu da vermişler. Çok basit. Önümüzde bir tane
Bundan dolayı herkes bana abi TikTok'a gitme diyordu. Anlıyorum.
kamera var. Yani bu. Siz de bizi oradan oradan çekiyor.
Telefon. Siz de bizi oradan izliyorsunuz.
Amerika'da falan aslında TikTok çok güzel kullanıyorlar ya. Bizimkiler bir tek böyle herhalde.
Abi evet, bana birçok kişi gitme falan diyordu ya. Benim var TikTok'um. Amerikan aynasız var orada.
Benim de var.
Ee, ama oha ya bu biraz evet. Ece bunu bana gönderdi. Ee, çok cringe olduğu için. Şimdi abi bazı videolar var. Tamam güzel izliyoruz ama bazıları da var çok cringe olduğu için de izleniyor. Bundan dolayı biz izliyoruz bunu. Bakayım <laughs> nasıl?
Bak o çekiyor.
Burada o çekiyor.
O o YouTube videosu, videosu
O YouTube çekiyor.
Tanımıyorum bu
çekiyor.
Bu
Bu
arkadaşları bu arada.
TikTok çekiyor.
bu TikTok.
Bu video editliyor.
Bu video editliyor.
Sistemi kurduk.
Ha burası da arka plan.
<laughs> Apple sağ olsun. Hadi o zaman ilk videoya başlayalım.
Apple markası.
Bu videoya like atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın.
Aynen. Eğer bu video on beş bin like gelirse arkadaşlar dışarıda nasıl TikTok çektiğimizi an itibariyle göstereceğim.
Birkaç TikTok fenomeni arkadaşımızla bunları çekebiliriz.
Kaç yaşında bu arkadaşlar?
Evet. Mesela ilk videoyla başlayalım.
on sekiz yirmidir
Cenk teşekkürler.
İlk video neymiş?
muhtemelen, bilmiyorum ki.
on sekiz değil mi? Evet. on yedi on sekiz.
He, tamam. İlk video sizi çok seviyorum videosu.
Böyle geliyor, ben diyor, seni diyor, seviyorum diyor. Böyle yaparak gidiyor.
Ha, ne yapıyormuş? Bak.
Tamam, bir sen yap, bir ben yapayım.
Hayır hayır, ikimiz de aynı anda yapacağız.
Ha, ikimiz de mi? Tamam.
Hı hı.
O zaman sen bu tarafa git, ben bu tarafa gideyim.
Aynen. Bak.
Ah.
Çok basit. bir, iki, üç. Bekle. Bekle.
Bekliyorum.
Erdal abi senle yapmadık mı böyle TikTok videoları?
bir, iki,
Ben böyle TikTok videoları yapmadım mı? Onu mu sordun?
Yok yani beraber yapar mıyız böyle bir şey?
Abi şu yaptıkları gibi diyorsun böyle popo sallayarak falan o mu?
He.
Ya ben yapmasam olur mu abi?
<laughs>
Baş...
Şaka, şakasına diyorum ya.
<laughs> Ha tamam sağ ol Allah.
Tepkini merak ettim. <laughs>
Korktum. <laughs> Ya biraz uh, değişik geliyor bana. Ee, ama ben seninle TikTok videosu yaparım ama şey olarak yani. Senin arabana bineriz falan. O tür şeyler.
Sonra
Ya da askeri falan bir şeyler. Bilmiyorum başka şey. Abi lütfen popomu sallatma bana internette. <laughs> Lütfen onu yaptırtma bana.
<chuckles> Eee, <chuckles> Şakasına sordum ya.
Gökhan ya. Aa,
Onu ben de yapmam büyük ihtimal. Belki şakasına yaparım da. Bilmiyorum bak şimdi.
sen yapsan tutar. Ben evet.
Doğru bak. Benim benimkisi şekilli çünkü bayağı.
Evet arkadaşlar, canlı yayında Gökhan'ınkinin nasıl olduğunu da görebil, e, duyabildik. Şekilliymiş. Şekilli. Ay bunlar benlik değil ama böyle izliyorum yani. Bunlar şimdi e, reaksiyon veriyorum bir nevi canlı yayında ben. Bakayım nasıl bir şey olacak. İzlemedim bunu.
İlk ne, ne diyorduk lan?
Oğlum mal mısın? İlk kendini göstereceksin ya.
İlk ben seni seviyorum.
Seni seviyorum diyorsun.
Kayıyorum.
Elim böyleyken kalp yaparken gidiyorsun.
Tamam. Bir, iki, bekle.
Tamam. Dur biraz daha bekliyoruz.
Şarkıyla aynı anda başlasın. Sen bana söyle başlatayım.
Başlat.
Abi bir şey diyeceğim.
Sen buraya bakacaksın oğlum, sen oraya bakıyorsun ya.
E, evet. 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 Ben YouTube kamerasına baktım.
Abi bu kadar cahil olma.
Özür dilerim.
Aa,
Hadi.
Bak bu çektiğim videoda atacağım.
Çabuk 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 başlat.
Bekle bir saniye.
Bak abi başlat diyorum sen.
Ha, bu TikTok videosunu da atacağım bak abi her yere.
Abi sen beni dinle.
Tamam.
Başlat.
Bir şey diyeceğim Oğuz.
Ya Uğur.
Ben yine oraya bakmadım ya.
Uğur.
Yanlış yapıyorsunuz kanka.
Başlat. Bak sen hızlı yapıyorsun. Şarkıya göre hareket edeceksin ya. İlk defa mı TikTok çekiyorsun?
Tamam bir daha.
Bir dakika söyleyeceğim ya. Abi bu kadar zor olmamalı ya.
Şu ellerini çek üstünden.
Başlat. Bekle. Başlat.
Abi başlat diyorsun, neden çekmiyoruz?
Uğur buradan izle kardeşim ya.
Allah'ım ya Rabbim bu ne ya?
Bu kadar zor bir video değil.
Hayır tamam da başlat diyorsun, neden çekmiyoruz? Başlat dediğinde çekmemiz lazım.
Tamam da aynı anda giremiyoruz işte şarkıda, anladın? Sen önceden giriyorsun.
Tamam ben de sana diyorum ki tamam başlat diyorsun bana. Sadece kameraya bakıyorsun.
Tamam.
Niye?
Çünkü
Bakma, başlat diyorsan başlayalım abi. Başlat diyorsun, ben direkt böyle yapıyorum. Bırak o zaman ben ikisini aynı anda başlatayım. Yok, başla. Bu kadar işte.
bak kolaymış değil mi?
Evet bak ilk ilk video bakayım oldu mu?
Ama izleyince kolaymış. Birinci video bu şekilde bitti.
Bu birinci videoysa biz sabaha kadar buradayız o zaman.
Bu kadar.
Tamam. İlk ilk videoyu çektik.
Abi zor bir şey yok ya. TikTok dünyanın en kolay şeyi ya.
Bak. Ya o kadar da kolay değil de bak.
Saçmalama.
Mesela biz bir tane videoyla üç dakika uğraştık şimdi. Öyle düşün.
Kanka şu an ilk defa böyle bir şey yapıyoruz ya. Yoksa tekte bitirirdim.
Aynen. Bakalım ikinci video neymiş?
Evden çıkasım yok. Cubappa cuppa cubappa cuppa.
Tamam. Bak.
Çık abi, önde ben oturuyorum.
Hayır.
Çık.
Bugün tamam önde sen geç. Şey diyorsun tamam bak. Bugün diyorsun ya. Bugünü sen diyorsun. Tamam mı? Ben geliyorum evden çıkasım yok. Tamam mı? İşte orada para
Sonra ikimiz de böyle yapıyoruz. Çup çuppa çuppa da çuppa. Tamam.
telefonu açasım yok falan.
Tamam.
Telefon simgesi de yapmayı unutma. Şu. Aynen.
Bu video nasıl olacak merak ediyorum ha sonra.
Dur. Bir, iki, üç.
Bugün evden.
Ben arkaya saklanamadım.
Evet.
Baştan alsana. Bir, iki, üç.
Başlatamadım ya. Bir hadi gel. Bir. Başlat oradan. Bir, iki, üç.
Bu kadar.
Bu kadar bitti yani.
Lan orayı da bitir.
Tamam, problem değil, bitirdi.
Tamam, kaydet onu.
Abi tamam. Her- herkesin bir tarzı var herhalde. Tamam.
Bunu da kaydetti.
Abi bence çok komik gözüküyor olabiliriz ya.
Yani.
Umarım gözükmüyoruz.
<laughs> Ya bu kadar basit yani TikTok çekmek.
Ya ikinci videoyu da bitirdik. Üçüncü bir göt videosu var Recep İvedik'in repliği.
Üç neymiş? Bakalım.
Onu çekelim mi?
O mu bu?
Tamam hayır. Tamam bu şeyin videosu ya.
Tamam.
Bu çocuk kimdi ya?
Şey. Neydi lan? Ana adını unuttum.
Akgün Akgün.
Akgün, Akgün Kavarna.
Akgün. Aynen. Tamam şimdi Akgün'ün videosunu mu çekiyoruz?
Evet.
Arkadaşlar hayatımın gidişi boka gidiyor.
Boka gidiyor.
Tamam.
Tamam. Bir.
İkimiz de
Arkadaşlar bir dakika ya. İzliyoruz cringe olduğu için zaten amacımız bu. Cringe olduğu için izliyoruz. Lütfen kapa demeyin ya. Beraber izleyelim çıkarız. üç bin dokuz yüzde iki bin olsun. Herkes gitsin abi. Umurumda bile değil. Allah Allah. Eğer bunun için gidiyorsan güle güle. Sonra görüşürüz. Ben bunu izlemek istiyorum abi beraber. Allah'ım ya Rabbim. Gitmek isteyenler çıksın gitsin. Yayın açıyoruz. Abi, hoşuna gitmiyorsa değiştir kanalı abi. Allah Allah.
aynen başlıyoruz.
Tamam. Sen buraya başlat, ben Bir, iki.
Tamam. Arkadaşlar hayatımın gidişatı boka gidiyor.
Arkadaşlar.
Yani chat'teki arkadaşlar sizin köleniz değilim. Tamam, sizin istediğiniz şeyleri de yapmak istiyorum. Bu bir gerçek ama ben de yapmak istiyorum bazı şeyleri. Ona da siz saygı duyun. Yani hoşunuza gitmiyorsa sadece buraya gelmişsen bakayım bu adam ne izliyor falan. Çık git abi o zaman.
Allah'ım ya Rabbim. Bana söylemeyin kaç kişi izliyor. Allah'ım kapatıyorum chat'i bir dakika. Hiç izlemeyi bile bak görmek istemiyorum. Hadi.
Bak bu kadar basit. Bakayım olmuş mu?
Ya Rabbim ya.
Tamam. Bak.
Bu da olmuş mesela.
Üçüncü video da oldu değil mi? Bu üç oldu.
Ben bundan daha da değişik bir video bulacağım şimdi sana.
Aynen.
Ben aslında bu yayında başka bir şey izlemeyeceğim. Bu, bu cringe izleyeceğim. Cringe ile bitireceğim. Bunu söyledikleri için. Ne dedin Gökhan sen?
Ben sana bundan daha da etkili bir video atacağım.
Tamam. At. Cringe mi o da?
Sen karar ver. Hatta Ece izliyorsa Ece de karar ver aslında.
Tamam. Tamam. Tamam hadi Tekinler güle güle.
Chat'e atayım yine.
Kendine iyi bak. Hadi. Hepiniz.
Nereden atayım?
Hepinize güle güle abi. Kim izlemek istemiyorsa gitsin. Kızmıyorum. Herhangi bir şeyim yok. Eğer beni bu şekilde izliyorsanız, yani beni beraber bir aile olarak izlemiyorsanız zaten tamam o zaman kendinize iyi bakın.
Yani üç.
Şimdi bakın bu neymiş?
Şimdi dördüncü video neymiş?
Nereden atıyoruz?
Ha, bu göt şey.
Bu göt şeyi.
Ha, burada göt şeyini buna göster.
Hangi kanaldan ya da chatten mi atayım?
Bu dövmeymiş gibi yap.
Ne yapayım?
Veya şu dövmeymiş gibi yap.
Ama şimdi onların tarihleri benim için çok önemli.
Benim için de önemli.
O zaman ben koluma göt yazayım.
Yani yazacağım mı? Bence gerek yok gibi. Ha, gerek yok yani. Sence var mı?
O zaman şu soru, soru işaretini göt gibi göstereyim.
O soru işareti gözükmez bir kere kamerada. O zaman bekle, ben kalem alayım.
Aynen. Ya işte e, bazen böyle videolar için e, kaleme ihtiyaç olabiliyor veya başka bir şeye ihtiyaç olabiliyor.
Erdal abi mikrofon kapatmış beyler. Nereden atayım şeyi?
Aa, istersen şeyden at bana, WhatsApp web'den at.
İstek video abi.
Şey WhatsApp'tan at, ben oradan bakarım.
Stop.
Çünkü orana gidip göt yazabilirsin veya başka bir şey.
Tamam ben.
Mesela koluma yok koluma göt yazma, tam şöyle şu, tam şuraya yaz, şuraya.
Gel şuraya göt yazalım.
Aa, kalem acıtıyor.
Attım.
Ama gözükecek mi acaba?
Bir dakika Gökhan'ın videosuna bakalım. Bakalım.
Video benim değil şimdi. Ben attım sadece.
Merhaba
Yanlış anlaşılmasın. <laughs>
Abi bu ne? Trump'ın olayı. Gökhan Öner'in attığı video.
Siyasi, si- siyasi bir video.
arkadaşlar. Şimdi de
Gökhan biz ne izliyoruz burada abi? Um, tamam izliyoruz Gökhan kardeşimiz.
Trump'ın olayı ne? Bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Trump e, çok
Yenge bir etek giy istersen. İlk başta.
Eteği var, merak etme.
Ayak. Biliyorum ayak. Ayakların güzelmiş yenge. Teşekkür.
zeki bir adam. Öyle sıradan ya da e, herhangi bir başkan da değil, ticaret adamı da değil. Gayet akıllı, aklı başında ve e, Herkesin de başa çıkmaya yeltenemeyeceği bir adam açıkçası.
Berat, Cenk, teşekkürler abone için. Proud, teşekkürler abone için.
Bunu zaten ticari başarılarıyla göstermiş. Onun üstüne Amerika'nın başkanı seçilerek de perçinlemiş.
Odada çaydanlık var abi, ne diyorsun?
Peki şimdi Amerika'ya
Doğru lan, çaydanlık ne alaka?
Çay seviyor herhalde bayağı.
Evet.
Yanında tutuyor.
Bir dakika bakayım ne diyor? Trump'la Amerika ile ilgili yorum yapıyor.
neler oluyor?
Aynen, önemli konular.
Biraz tarihte geriye bakarsak Amerika'nın asıl yükselişini Osmanlı'nın
Yanlış bir şey söylerse Türkiye'ye gittiğinde tutuklarsın abi bu kızı.
Ben yok tutuklamayayım abi. Ben bence e, her şeyi doğru söylüyor.
<laughs>
Heh. Berat bize abone değil. Teşekkürler beş tane abone için. Yok yok ben a, tutuklamayayım. Bence e, yüzde yüz haklı. Aa, hiç bu videodan sonra zaten e, evet devam ediyoruz.
bitişiyle gerçekleştiğini gözlemleyebiliriz. Bana göre öyle. Kendi fikrimi söylüyorum. Osmanlı'nın Osmanlı yaşarken dünyanın e, yönetim merkezi diyebileceğim nokta Osmanlı Devleti'ydi. Bunun yıkılması, yıkılmasının ardından e, Amerika bir süper güç oldu ve dünyanın hamiliğine kadar çıktı çünkü Osmanlı yerini dolduruyordu.
Tamam.
E, şimdi ise Osmanlı'nın hasta adam denilen evresini Amerika göstermekte kendi bünyesinde. Peki buna ne sebep oldu?
Gökhan, sen bunun çay içtiğinden emin misin?
İçiyor herhalde, kaynayıp duruyor arada çünkü.
Bence çaydan farklı bir şeyler var onun içinde.
Elektrik. <laughs> O da olabilir bak, doğru.
Öncelikle şu konuya da değinmek gerekiyor. Ee, Osmanlı Devleti bir süper güçtü vakti zamanında. Amerika'da bir süper güç idi diyebilirim artık. Ee, ancak her süper gücün kendi karakteri, kendi geçmişi, kendi kökeni vardır. Ve Amerika ile Osmanlı'nın birbirinden apayrı, bambaşka, kıyas bile kabul edilemeyecek farklılıkları
Şimdi kalem ne alaka? <laughs>
Not almış işte.
İşte ama
Elinde kalmış.
yani sanki tahtanın önünde hani kalem ne oluyor? Anlamadım.
Sanki çok bilgiliymiş havası veriyor işte. Araştırmacı.
Onu biz e, İç çamaşırlardan görebiliyoruz.
vardır. Bir kere
Doğru, o da var.
Evet.
Osmanlı öncesinde Selçuklular, onun öncesinde başka Türk devletleri derken yiğitlikle, e, çeşitli etik değerlerle özdeşleşmiş ve hakkını hakkıyla alan ve haklıya da hakkını veren belli bir e, ilahi çerçevede
O da araştırmacı ruhuna artı point veriyor.
Abi zaten benim Türkçem kırık mırık, fazla bir şey yapamıyorum. Bu tamamıyla öldürdü beni ya. Hiçbir şey anlamıyorum. Siz anlıyor musunuz abi chat'teki arkadaşlar?
Yok, biz de anlamıyoruz. <chuckles> Bunun
İlahiden girdi, süper güçlerin geçmiş karakterinden, Osmanlı dünyanın ortasından. Bakalım sonumuz nereye gidiyor? Bir bak, biraz daha bakalım.
ilahi dengeleri bozmadan
Bunu beş dakikadan fazla izleme ama. Çok uzun video zaten.
Yok zaten ben bunu yirmi sekiz dakika izlesem otuz dördüncü katta yaşıyorum, atlayacağım.
yürüyen bir geçmişe
<chuckles> Bu kız İngilizce videolar da yapıyor eğer şeyse.
İngilizce videosunu hiç dinlemeyeyim. İngilizcem <laughs> olmasın.
sahip bir e, Osmanlı Devleti Türkiye var.
Çok iyi ya.
Ama Amerika'nınki öyle değil. Amerika'nınki e, kendi etiklerini kendi kurallarıyla koyan ve ardından da çeşitli finansal e, anlaşmalarla, bütünleşmelerle, yani yiğitlikle, hakla hukukla değil, yani e, hakla hukukla değil derken hak ve hukukunu kendi yazan
Bu video bana neyi hatırlatıyor biliyor musun arkadaşlar? Benim Amerikalı aynasız YouTube kanalıma gidin. İlk attığım videolar var ya, ben Türkçeyi böyle konuşuyorum. Ya hiç aynen böyle ben de zorlanıyordum. Benim bir de kekeliyordum işte, yavaş kesiyordum mesiyordum.
Senin
Hatta bir dakika.
Türkçen gelişti değil mi şeyden beri, YouTube'a başladığından beri?
Benim benim Türkçem öyle bir gelişti ki bak bak. Amerikalı aynasıza gideceğim şimdi ben kendi kanalım.
Biliyorum, ben ilk videolarını izlerken fark etmiştim.
Bak bak ilk videolarım nerede benim, bir dakika. İlk videoma girelim hatta istersen. Şuraya gidelim. Bak hiç izlemedim ama hatırlıyorum bayağı şeydim.
Amerikalı arkadaşlar.
Bir dakika. Ben hep kesiyordum bu videoları abi, hatırlıyorum. Bir dakika, bir iki dakikasına bakalım.
Bu videoda size yıllar önce Chicago taraflarında polislik yaptığım zamanlarda gittiğim olay yerinde olan bir olayı anlatacağım.
Vay, şunlara bak neler yapmış. Bir dakika.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Erdal. iki bin beş yılından beri Amerika'dayım ve yıllarca Amerika'da, yani burada Şehir polisliğinden eyalet polisliğine, olay yeri incelemede birçok Amerikalı arkadaşlar olsun.
Bir dakika.
Millet sürekli sorar. Ya polislik nasıl? Ne yapıyorsun? Ne görüyorsun?
O kadar da kötü değilmiş.
Hele hele polisiye diziler, filmler olduğu için insanlar sürekli merak ediyor ve genelde hep Amerikalı polisiye dizileri, filmleri olduğu için insanlar hep merak ediyor ve sürekli soru soruyor.
Güzel.
Nasıl, ne tür olaylarla karşılaşıyorsun, neler görüyorsun, televizyondaki gibi mi bunlar, değil mi, gerçekçi mi falan filan.
Kesiyorum hep böyle ama.
Bunlar genelde çok normal.
Şimdi video da güzel.
Amerika'da yani
Sen bunu kaydederken peki zorlandın mı?
Abi ben
Asıl bize kamera arkasını anlat. Yani mesela sü- konuşurken sürekli "aa" deyip böyle beklediğin yerler çok oluyor muydu?
var kesiyorum zaten. Ee, bayağı zorlanıyorum. Kes, böyle konuşuyordum. Duruyordum. Dedim şu kelime neydi? Çünkü bak benim polislikte silah atı hepsi yani bu birçok şeyde öğrendiğim şeyleri ben burada öğrendiğim için İngilizce şekillerini öğrendim.
Evet.
Ben Türkçe'de nasıl diyorlar bilmiyorum.
Evet.
Onu düşünüyordum hep böyle a a falan.
Evet.
Hep kesiyordum ben. Ya mesela e, bundan mesela önceki sonraki video bu muydu? O- altı yüz kırk sekiz bin defa izlenmiş bu ya. Bunu daha yeni görüyorum.
bu videoda
Oha. Hiç. Neyse. Bak.
sizlere polislik yaptığım yıllarda bir suçlu ile çok dehşet bir kavgaya girdiğim olayı anlatacağım.
Bir dakika.
Eyalet polisliğine, olay yerine anlatacağım.
Bununla geçelim.
Olayı anlatmadan önce lütfen eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen abone.
Şuraya bak. Bayağı e, evet. Mikrofon da kötüymüş ya.
Yine devriyedeyim ben. Bu sabah saat on gibi falandı. Gündüz çalışıyordum. Çok yani sessiz bir gündü. Bir köşede oturmuştum.
Çok kötü değil ya.
Herhalde internetten
Ha? Kötü değil.
Mikrofon yani.
Ya mikrofon eski mikrofon. Şimdiki mikrofonlarım çok iyi benim. Biraz harcattı bana para ama gerekli olduğunu öğrendim arkadaşlar tarafından. Herkes biliyorsun. Ee, şey hatırlatıyor sana neyin iyi olmadığını falan. Bana zaten ben bu Twitch yayınlarına başladığım zaman bana demiştiniz birçok kişiler.
Evet.
Abi chat adamı çıldırtır. Chat adamı çıldırtır falan. Yavaş yavaş öyle olmaya başladı. <laughs>
Hı.
Chat. Ama chat de en güzel kısmı. Çıldırtan da oluyor ama birçoğu mükemmel. Ee, neyse. Bu böyle evet. Ee, kızı geçelim abi. Bu kızın e,
Geç geç.
evet onu geçelim. Ne yapacaktım?